Değerli arkadaşlar, bugün 15 Ağustos 2023, ben Mehmet Coşkun, YOOSEE kablosuz kamera sistemlerinden. Bugün iki tane kuyu kamerası yaptık. Bir tanesi 25 metre kayıtlı, bir diğeri ise 50 metre düz şeklinde iki model kamera tasarladık. Aydın'dan İrfan Bey'e bu sistemi göndereceğiz. Özel bir monitör ve aç kapa ve dimmer sistemiyle 23 milim çapında şimşek ledli, suya karşı %100 dayanıklı kameramızla oluşturduğumuz dayanıklı, suya dayanıklı kablomuzla beraber çok güzel bir sistem tasarladık kendisine. Sistemimiz çift fonksiyonludur. Buradan start verdikten sonra monitörümüz, kendi gördüğünüz logolu orijinal monitörümüz çalışacak. İki mod, AV1 ve AV2 şeklinde çalışıyor. Birinci modda direkt gelen görüntü monitöre yansıyor. Full HD safir camlı Sony kameramızdan görmüş olduğunuz gibi. Parlayan cisimlere karşı da buradan dimmer'ımızdan ışığımızın şiddetini artırıp azaltabilmek mümkün. Aynı zamanda AV2 modundan bunu dilersek kumandasıyla da yapabiliriz. Direkt kayıt cihazına geçiş yapıyor. Kayıt cihazının açılması biraz uzun sürdüğü için anlık kullanımlarda direkt AV1 modundan kullanabiliriz. Aynı şekilde içerisindeki kara kutu şeklindeki orijinal araçlarda kullanılan SSD diskle tasarladığımız kayıt cihazımızı da buradan mouse ile beraber cihazın menüsüne girip geriye dönük kayıtları da çok kolay bir şekilde izleyebiliyor veya flash belleğe yedek alabiliyoruz. Aynı zamanda kayıt cihazımız üzerindeki HDMI girişinden çıkışından da daha büyük monitörlere bağlantı yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kayıtları aşağıdan ileri geri playback yapıyor ve dediğim gibi flash belleğe de yedek alabiliyoruz. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kayıtları izliyoruz. Buradan tekrardan AV1 moduna geldiğimizde söylediğim gibi direkt canlı görüntüyü anında cihazın açılmasını beklemeden anlık olarak alıp izleyebiliyoruz. Sistemde kullandığımız kamerada safir cam mevcuttur. Işığını kısalım, camımızı görelim. Pahalı kol saatlerinde kullanılan özel bir camdır. Çizilmez, darbelere karşı dayanıklıdır. Üzerinde kullanılan ledler flash şimşek leddir. Çok ciddi şekilde aydınlatır ve karanlıkta güzel bir görüntü almasını sağlar. Biz bu sistemi aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi işin şekline göre 23 milim, 29 milim, 34 milim, 56 milim şeklinde ve sıfırdan 1000 metre kablo uzunluğuna kadar yapabiliyoruz. Sistemimiz çok basit bir arayüzde çalışıyor. Çok kolay bir şekilde çalışıyor.
Kullandığımız kameralar özel üretim kuyu kameralarıdır. Kesinlikle su almaz, su almama garantisi veriyoruz. İhtiyacı olan arkadaşlar bize 0212 939 65 50'den ulaşabilir. Şişli Terpa Ticaret Merkezi'nin 11. katında Akbank Şubesi'nin hemen karşısındayız. Buradan gelip fiziki olarak da ürünleri inceleyebilir, görebilirsiniz. Teşekkür ederiz.